Merhabalar dostlar, arkadaşlar beş Ekim iki bin yirmi beş. Şimdi e, hemen bakalım şuradan üç tane üyemizin istediği dört tane hissenin teknik olarak değerlendirmesini yapacağız. Kendi risk profilime göre arkadaşlar. Tabi burada siz de eğer kendi hissenizin teknik olarak değerlendirmemi istiyorsanız aşağıda katıl butonundan haftada iki, dört ve altı hisse paketlerini arkadaşlar seçebilirsiniz. Veya TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından abone olduğunuz takdirde haftada bir veya iki paketine göre arkadaşlar hissenizi değerlendirebiliriz. Şimdi bakalım, ha bu arada bugün de pazar günü biliyorsunuz. Yeni listemi tekrar yayınladım. Geçen hafta maşallah borsanın yaklaşık olarak arkadaşlar ciddi bir üstünde getirdi. Getirdi en yükseğine göre tepki hareketi yapabilecek hisselerden. Bakalım yeni bir listem arkadaşlar neler yapacak hep beraber göreceğiz diyelim. Ve hemen ilk hissemiz olan Gedik'ten başlayalım. Şimdi arkadaşlar Gedik'e baktığımız zaman hemen cuma günü ciddi bir işlem hacmiyle bakın normalin yaklaşık olarak dört katı arkadaşlar neredeyse. Neye göre? Bak günlük işlem hacmi arkadaşlar altmış iki milyon ama ortalama hacim yaklaşık on altı milyon son gün ama bir gün öncesine baktığımız zaman sekiz milyon arkadaşlar, sekiz kere sekiz altmış dört, sekiz katı ciddi bir işlem hacmiyle beraber yukarı çıkmış gibi gözüküyor. Tabi işe yarar mı arkadaşlar? Bunu göreceğiz. Nasıl göreceğiz? Tabii ki yeni günde yeni işlem hacminde durumuna bakacağız. Düşeni kırmış mı? Evet, düşeni kırmış gözüküyor. O zaman bayrak flama formasyonuna gidiyor mu? Gitmek üzere gibi gözüküyor ama tekrar söylüyorum biraz hacim lazım gibi gözüküyor ilk etapta baktığım zaman. Hacim olmadan fake de diyebiliriz bunu. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi bakın bayrak flama formasyonu en azından şöyle anlatmaya çalışalım. En azından bilmeyen arkadaşlarımız için de ilk önce şuradan çizeceğim. Sonra bakın arkadaşlar köşe gönderi var ya, zaten Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray maçlarından bilirsiniz. Şu köşe gönderi arkadaşlar. Şimdi bu köşe gönderini aklınızda tutun ve şu sapı da aklınızda tutun arkadaşlar. Bakın aklınızda diyorum ha. Yanlış anlamayın. Şu sapı da aklınızda tutun. Bakın şurada da bir sap var. Burada da bir sap var. Şimdi arkadaşlar buradan baktığımız zaman da benzer durum. Bakın şurada bir arkadaşlar sap var. Hangi sap bu? Şuradaki sap. Şuradaki sap arkadaşlar. Tamam mı? Unutmayın bunu. Şimdi gelelim. Bu da köşe gönderimizin bayrağı. Bakın şurası arkadaşlar. Bunu da şöyle düşünün. Tamam mı? Orasının zaten neresi olduğunu ve şimdi arkadaşlar ikinci sapa bakacağız. İkinci sapta birinci sap boyu kadar, yani birinci sap üç lira seksen kuruş, hatta dört üç seksenden başlayalım. ona kadar on bire kadar gitmiş. Yani on seksene kadar gitmiş diyelim. Ee, üçe on desek arkadaşlar yedi. Yani şu anda mevcut durum kaç? altı. on üç liraya kadar tekrar yedi diyelim mevcut durum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar altı, yedi, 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 on dört arkadaşlar. Bakın şuraya kadar gelme potansiyeli var. Yani şu sapın, bu logaritmik grafik olduğu için arkadaşlar böyle gözüküyor. Bakın şunu şöyle yaptığınız zaman aslında boyutun aynı olduğunu görürsünüz.
Logaritmik olduğu için böyle kısa gibi duruyor. Yani on dörde kadar bir tepki hareketi gelme olasılığı var. Yalnız buradan bakın tekrar söylüyorum, şöyle bir işlem hacminin olması lazım. Bu tabii pozitif bir senaryo arkadaşlar. Yani inşallah böyle devam eder. Hacimle beraberine gelir. Şimdi biz bunun negatifini de söyleyelim. Negatif de şu aşağıda zaten bak şu filamanın alt tarafını görüyor musunuz? Bu arkadaşlar trend desteği altı elli sekiz. altı elli sekiz bizi sıkıntıya sokabilir, bu bir. İkincisi de köprüden önceki son çıkış diyeceğimiz altı lira arkadaşlar. altı liranın altına girdiği zaman o zaman oraya bir Fibonacci devreye girmeye çalışacaktır. Fibonacci geri çekilmesinin destek seviyelerine bakalım hemen şöyle. Bakın arkadaşlar. Zaten şu an tutunduğu yer kabaca kaç? Bakın sıfır yetmiş üç, evet. Fibonacci sıfır nokta beş seviyesinde arkadaşlar bir destek bulmuş gibi gözüküyor. Aşağıda daha önce zaten baktığımız zaman sıfır otuz sekiz seviyesinde destek olarak çalışmış ama yani beş kırk yedi arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz şöyle baktığımız zaman altı elli, altı altmış diyelim. altı altmış arkadaşlar. altı sıfır beş ve beş kırk yedi bizim için destek noktası. Zaten onun altı da toprak altı gibi oluyor. üç seksene kadar da geri gelme ihtimali olabilir ama bu biraz e, düşük ihtimal gibi gözüküyor mevcut duruma ve hacme baktığımız zaman. Gedik'te genel durum bu şekilde karşımıza çıktı. Ve gelelim ikinci hissemize, Halkbank'a bakalım. Halkbank'ta biliyorsunuz ki geçen haftalarda Trump e, görüşmesi vardı Birleşmiş Milletler'de Erdoğan'la beraber, Cumhurbaşkanımızla beraber. Şimdi baktığım zaman böyle bir hızlı bir çıkış, arkasından tekrar bir düzeltme ve Bollinger Bandı desteği yirmi günlük ortalamadan tekrar kuvvet buldu. Ve hacimsel olarak arkadaşlar bakın şurada hacim olarak artması bizim için aslında iyi bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Bu aklımızın ucunda bulunsun. Şimdi neden arkadaşlar Trump Erdoğan? Halk Bankası'nın biliyorsunuz bir davası var arkadaşlar. Böyle demokrasinin kılıcı gibi başımıza sallanıp sallanıp duruyor. Yok temyizdi, yok istinaftı, yok orası olmazdı, yok burası şöyle olurdu. Devam ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle kabaca bir e, bant diyeceğim arkadaşlar ama şöyle biraz daha şöyle daha net gözüküyor. Şöyle bir bant aralığımız var arkadaşlar. Kabaca şöyle bir bant aralığımız var. Şimdi e, bu banda baktığımız zaman zaten az çok siz kendinizde nerelere gidebileceğini görebiliyorsunuz. Yeni bir yukarıya hareketle beraber bakın şu anda zaten oraya dadanmış gibi gözüküyor. Yani şu anda en son Perşembe günü gördüğü otuz seksenin üzerine atıp hacimli bir şekilde ki hacim oluşmaya başlamış, onu da söyleyeyim. otuz seksenin üzerine attığı zaman bu bandın paralel bir bandın daha oluşturma şansı olur. Yani o zaman da aynı kalınlıkta logaritmik olarak diyebileceğimiz, bakalım çok uzak arkadaşlar. Şöyle bir görüntü bile girebilir. Hemen hemen aynı uzaklıkta. Bu logaritmik olduğu için biraz şey arkadaşlar. Yani kabaca diyelim bir anda kendimizi kırk altı kırk yedilerde bulma imkanımız da olabilir. Eğer paralel bir bant olacağını varsayar isek arkadaşlar. Böyle bir görüntü olabilir. Tabi bu bandın alt tarafı da var. Bakın üst tarafını gösterdik ama alt tarafı da yirmi liraya tekabül ediyor. Bunun için arkadaşlar bu banda dikkat etmekte fayda var. Neticede hani ne zamandır iki bin yirmi üçten beri devam eden bir bant ve kanal süreci devam ediyor arkadaşlar.
Hayırlısı diyelim. İki hisseler arkadaşlar güzel gibi gözüküyor. Şu aşamada hacimlerle orantılı olarak söylüyorum bunu. Başka bir şeyden dolayı söyleyemiyorum. Ve Gerel'e bakalım, teknik anlamda söylüyorum arkadaşlar. Tabii benim risk profilime göre. Şimdi Gerel'de ne var? Gerel'de de arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla güzel bir bayrak flama formasyonuna doğru gidiyor ama geçmişinde de var mı? Evet, gelmişinde de geçmişinde de varmış gibi gözüküyor. Benzer durumlar arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle bir görüntü. Bizim için tabii ki e, iyi bir görüntü mü? Tabii riskleriyle beraber gayet iyi bir görüntü gözüküyor. Az önce bayrak flama formasyonu anlatmıştık. Bakalım arkadaşlar genel durum ne? Zaten buradan kendiniz de görüyorsunuz. Hacimle mi beraber çıkmış? Evet, hacimle beraber çıkmış gibi gözüküyor. Şuraya istisna kabul edeceğiz arkadaşlar. Şimdi böyle bir görüntüye baktığımız zaman hacim yavaş yavaş oluşmaya başlamış son üç gündür. Hisse bir defa arkadaşlar rahatlayabileceği bölge yirmi yedi lira. Bir önceki tepe noktası olarak karşımıza çıkıyor. Eğer ola ki arkadaşlar bakın eğer ola ki hızlanmaya bir kalkarsa şöyle bayrak flama formasyonu dibinin sekiz lira tepesinin yirmi yedi lira olduğunu düştüğümüz zaman on dokuz lira yukarı çıkması lazım. Yani yirmi iki, kırk iki, kırk bire kadar hızlı bir şekilde çıkabilir arkadaşlar. Bakın bayrak flama formasyonu eğer devam edecek olursa o da şurası oluyor. kırk bir liraya kadar hızlı bir şekilde çıkabilir. Tabi logaritmik grafik ama şöyle daha rahat görebilirsiniz. Aynı böyle gelmek için. Bakın kırk bir liraya kadar arkadaşlar. Bir daha bakayım sekiz, tepesi kaç? yirmi, on dokuz lira. yirmi iki lira koy üzerine arkadaşlar. yirmi iki, kırk iki, kırk bir. kırk bir liraya kadar gelme potansiyeli olabilir arkadaşlar tepki hareketiyle. Tabi burada risklerimiz ne vardır? Risklerimizi tabii ki hemen şunları şöyle bir vardı. Hemen geri getireyim. Şunları bir sileyim arkadaşlar. Yani bayrak flama formasyonu olsa kırk iki liraya. Risklerimiz ne arkadaşlar? İlk önce bir defa şuradaki destek noktamız olan dip fiyat noktası burası arkadaşlar. Bakın şuraya baktığımız zaman on sekiz elli dokuz bizim için ciddi bir fiyat desteği. Bunun altında kırarsa arkadaşlar biraz yandı anam diye bağırmalar gelebilir. Bakın şöyle bir görüntü arkadaşlar. Şimdi ilk etapta Fibonacci sıfır nokta beş seviyesi on yedi seksen altı, arkasından on beş elli yedi ve on iki yetmiş üç destekleri devreye girme ihtimali olabilir arkadaşlar. Bunlar da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Çünkü baktığımız zaman yaklaşık dört beş ay içerisinde sekiz liradan arkadaşlar yirmi sekiz liraya, yani üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, üç buçuk kat artan bir hisseden bahsediyoruz arkadaşlar. Yaklaşık dört beş ayda üç dört kat artan hisseden bahsediyoruz. Onun için biraz dikkatli olmakta fayda var. Ha, babasının hayrına mı artmış? Hayır, hacimle beraber artmış. Hacimle artması gayet güzel. Düzeltmesini de yapıyor gibi gözüküyor ama tabii bu düzeltme yeterli olup olmadığını önümüzdeki dönemde göreceğiz. Ama şu anda son iki üç gün hacim artması biraz daha olumlu gibi gösteriyor benim kanaatim. Ama tabii yani neticede arkadaşlar tahtayı yapan ben değilim. Bunlara zaten alt saat tavsiyesi değil. Bak Kron'da arkadaşlar investing'in şeyi bozuk. Hemen Kron şeye bakalım. Ee, TradingView'e bakalım. Arkadaşlar Kron'da e, yani bir e, sela okuma durumu gibi bir durum söz konusu. Yani e, çok ciddi bir hacim destekleri, fiyat desteğini kırmış. on beş seksen yedi. E, baktığımız zaman Bollinger Band'ın alt çizgisini de aşağı doğru halletmiş gibi gözüküyor. R S I'ye baktığımız zaman R S I'dir arkadaşlar şu anda değeri kaç? otuz beş, bu da bizim için biraz sıkıntı gibi gözüküyor. Yani hissede arkadaşlar şimdi burada sadece yapabileceğimiz destek seviyeleri, bu da hangisi? Fiyat desteğimiz, bakın en sağlam fiyat desteğimiz on iki otuz arkadaşlar. Şu aşamada en yakın ve en sağlam gözüken, öyle diyeyim ben. En yakın ve en sağlam on iki otuz, on iki kırk diyebileceğimiz nokta. on iki kırkın altı biraz sıkıntılı, yedilere kadar götürebilecek bir süreç başlama ihtimali olabilir ama şimdi bakın arkadaşlar bu tür sert hareketlerde R S I'yi takip etmek lazım. Şimdi R S I eğer ki yirmilere, yirmi değerin altına düşerse, bakın şu anda otuz beş, hatta otuzun altı zaten aşırı satım bölgesi ama en garanti arkadaşlar yirmi değer civarı, yani artı eksi beş, yani yirmi beşte otuz, yirmi beş ile on beş arasına gelirse bir tepki hareketi gelme olasılığı var gibi gözüküyor. Şu anda arkadaşlar pek hoşuma gitmeyen bir grafik. Tabii ben bir hiçbir, hiçbir hisse yükselmez demem arkadaşlar. Yükselebilir. Yani ona hiçbir şey diyemem. Ama şu aşamada yani hisse için arkadaşlar en yakın destek on iki kırk bir. Hissenin bir defa toparlanabileceğinin durumunu sadece hacme bakıp ve Bollinger Bandı'nın orta noktası olan şu mavi çizginin üzerine atmasıyla görebiliriz. Hacim şu anda arkadaşlar bakın düşerken yükselmesi biraz beni korkutuyor. Yani şöyle diyelim, geçen hafta ortalama hacme baktığımız zaman bir nokta dokuz milyon iki milyon civarındayken Cuma günü kapanışı dört milyon arkadaşlar. Baktığımız zaman da Perşembe günü üç milyon civarı, iki nokta doksan bir milyon civarı bir hacim var gibi gözüküyor. Yani hacimde biraz artış, düşerken artış olması beni biraz tedirgin ediyor. Onun için yani böyle tedbirli olmakta fayda var. Destek noktalarında arkadaşlar özellikle dikkat etmekte fayda var. Acaba özel bir haber akışı var. Ondan şu anda ben kendi adıma bilmiyorum. Neyse hayırlısı olsun arkadaşlar. Ellerinde olan inşallah herkes kazanır. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.